Şu deskede bir tane kız lazım ha.
Abi kimi aradıysam dolu. Bakıyorum bir yandan. Merak etme, bulacağız.
Bir de yarın böyle şey gelmesinler ya. Üniforma falan olsun herkese, tamam mı? Renkli şeyler de istemiyoruz.
Ben de.
Eyvallah.
Selam Halil.
Aa, hoş geldin Gülbahar.
Hoş bulduk.
Aa, şunlardan sana da vereyim mi? Bulunsun sende.
Teşekkür ederim. Nasıl, beğendin mi mekanın son halini? Yarın rötuşlar için birini göndereceğim. Eğer içinde sinmeyen bir şey varsa söyle, ona göre hazırlıklı gelsin.
Aa, yok yok sağ ol. Yani gayet iyi her şey de bir iki tane boya şeyimiz var. Eniştem biliyor zaten, çocuklara yardımcı olur.
Tamam. Bu arada ödeme gelmiş hesaba, teşekkür ederim.
E tabii canım, o söz verdiğimiz gibi.
Kahve sözün de vardı, hatırlatayım o zaman.
Aa, tabii ama işler bir yoluna girsin, ben beklerim her zaman seni.
Da bence biz onu yemeğe çevirelim.
Nasip kısmet ya Gülbahar. Şey yapalım, bir işler yoluna girsin, zaman bulursak hep beraber otururuz. Müstakbel eşimle gelir.
Kim?
Benim avukat var ya, Zeynep.
Ha. Olur tabii. Tamam. Yarın akşam görüşürüz o zaman Halil.
Görüşürüz.
Yalnız bir çeşit yıkım yaşadı ha. Halil, yaptın be oğlum. Bak yaptın.
Beraber yaptık be enişte.
Sırada yapılacak ne iş var? Sen onu söyle eniştene oğlum.
Enişte artık iş yok da. Sen bu Ali Fuat abinin yerine sen yaparsın oğlum da yeter bana.
Yaparsın be oğlum. Sen hem de en iyisini yaparsın aslanım benim. Olmadı değil mi? Ali Fuat gibi olmadı. Şimdi yalan söylemeyelim Halil. Hiç kimse Ali Fuat gibi olamaz. Baban da oğlum o senin. Ben bile öyle saydım.
Ben çok yalnız hissediyorum ben işte. Önceden ne güzelmiş ha. Babam yok diyordum, geçiyordum. Tertemiz. Hiç acısını bile hissetmiyordum. Ya bu ne fena bir şeymiş böyle ya. Yani insanın baba bildiği birini kaybetmesi nasıl bir yaraymış böyle. Hiç yeri dolmuyor adam.
Bir yolu var aslında.
Sen baba olacaksın Halil. Evleneceksin inşallah. O özlediğin baba sen olacaksın.